Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde on beş Haziran iki bin yirmi üçte arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan dokuz kişinin hayatını kaybettiği, iki kişinin yaralandığı silahlı kavgaya ilişkin firari sanıklardan biri yakalandı. Silahlı kavgaya ilişkin on biri tutuklu, on biri firari, otuz bir şüpheli hakkında açılan dava kapsamında İl Jandarma Komutanlığı Jandarma Suç Araştırma Timleri firari sanıklardan Ö T'nin Bismil'in Kırsal Serçeler Mahallesi'nde olduğunu tespit etti. Belirlenen ikamete gerçekleştirilen operasyonda yakalanan Ö T, jandarmadaki işlemlerin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinin Serçeler Mahallesi'nde on beş Haziran iki bin yirmi üçte arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan silahlı kavgada Halil, Orhan, Serhat ve Mehmet Can Taş'la Mehmet Emin, Mehmet Selim, Ömer, Yunus ve Muhammed Alyamaç öldürülmüş, iki kişi yaralanmıştı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca on biri tutuklu, on biri firari, otuz bir şüpheli hakkında hazırlanan yüz elli bir sayfalık iddianame yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilmişti. İddianamede otuz bir sanıktan yirmi altısı hakkında tasarlayarak kasten öldürmek suçundan beşer kez ağırlaştırılmış müebbet, kavgaya müdahale eden güvenlik güçlerine yönelik açılan ateş nedeniyle de dokuz kişiye yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçundan yüz on yedişer yıldan yüz seksen yıla kadar, beş sanık hakkında ise tasarlayarak kasten öldürmek suçundan dörder kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yirmi altı kişiye karşı kasten öldürmeye teşebbüs suçundan üç yüz otuz sekizer yıldan beş yüz otuz yıla kadar hapis cezası isteniyor.